Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 18 Aralık Pazar Adana At Yarışlarına vereceğim. Arkadaşlar yarına geçmeden evvel kısaca bugünkü Adana analizlerine bir bakalım arkadaşlar. Birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. 4 numara Kösef geldi. 1-4 dedik buraya arkadaşlar. 2 numara Kafka dedik. İkinci oldu. 1 numara Canubey geldi. Üçüncü koşuda 7 numara Difrenta geldi. İkinci sırada önerdim bir taydı. 5 numara Oğuz'un Rüyası. Üçüncü sırada önerdik. 1-7 dedik buraya. 7 numara geldi arkadaşlar. 3 numara Banko dedik arkadaşlar. Katoğlu geldi. 1 numara Oğlum Güray geldi. İlk sırada önerdim bir taydı. 6-1 dedik buraya. İkili bitti arkadaşlar. Bir para vermedi arkadaşlar. Bir sürpriz düşmedi. Yapacak bir şey yok. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Yarına bir bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa, beğeni basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğeni basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdi abone olduğunuz için, beğeni bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Adana'da gün üzerinde 7 koşuluk bir program vardır. Saat 6.30'da birinci koşula 7 plase, saat 7'de ikinci koşula altılı ganyan başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Saat 6.30'da birinci koşula 7 plase başlar. Şartlı 2, 3 yaşlı Araplar, 1300 metre kum. Arkadaşlar burada 3 numara Torcanhan diyeceğim Tamer Bar ile. 3 numara Torcanhan yeterlidir arkadaşlar. Saat 7'de ikinci koşula altılı ganyan başlar. Handikap 15, 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum. Arkadaşlar güne bankoyla başlayacağım. 2 numara La Travata diyeceğim. 2 numara La Travata Ayhan Kurşun'a banko diyeceğim arkadaşlar. Bundan 15 gün evvel de sizlere önerdim arkadaşlar. 7 ganyan vardı yanlışım yoksa arkadaşlar. 3. sırada önermiştim sizlere arkadaşlar. Bu 2 numarayı takip altımdır. Yani bu grubu geçmesi lazım arkadaşlar. 7 numara La Travata banko diyeceğim arkadaşlar.
Saat 7.30'da 3. koşu altılı ikinci ayağıdır. Maiden 3 yaşlı Araplar 1400 metre kum. Arkadaşlar burayı ilk atım 3 numara Emir Demir Vedat Demir'le. Daha sonra 2 numara Cerrahpaşalı Ercan Çankaya'yla. 6 numara Pehlivan İsmet Mert Gökalp Arslan'la. Arkadaşlar 3, 2, 6 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. 3, 2, 6. Bir gün arkadaşlarımıza iki safkanda önereceğim. 1 numara Acun Baba Mehmet Nuri Sukar'la. Daha sonra 7 numara Ulusaba diyeceğim Yunus Çelikbaş'la. 3, 2, 6 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Bir gün arkadaşlarımız 1 ile 7 değerlendirebilir. Saat 8'de 4. koşu altılı 3. ayağıdır. İbrahim Özekişçi koşusu kısa vadeydi. 3 ve yukarı İngilizler 1900 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 4 numara Silent Wolf Saadettin Poyraz'la. 4 ile 6 Ekri koşar Uğurtay'la. Daha sonra 8 numara King Serkan Müslüm Çelik'le. 1 numara Honorable Emrah Sincar'la. Arkadaşlar 4, 8, 1 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için bu 3 safkan yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımıza 2 safkandan önereceğim. 2 numara Nartın Kılıcı Ayhan Kurşun'la ve 3 numara Pançmal diyeceğim Ferit Yardımcı'yla. 4, 8, 1 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Bir gün arkadaşlarımız 2 ve 3'ü değerlendirebilir. Saat 8.30'da 5. koşu altılı 4. ayağı şartlı 5 4'te yukarı Araplar 1400 metre kum. Arkadaşlar burayı katın 3 numara Hopaşah İsmet Demir'le. Daha sonra 5 numara Tek Kurşun Mehmet Kıyak'la. Arkadaşlar 3, 5 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. 3, 5. Bir gün arkadaşlarımız 1 numara Adı Yakşi Yakup Aras'la. 6 numara Kaçak Kızı Mehmet Şakir'le ve sonra 2 numara Hayalli Şehir diyeceğim Kadir Demirel'le.
3, 5 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir oynayan arkadaşlarımız 1, 6 belki değerlendirebilir. Saat 9'da 6. koşu 6'layan 5. ayağıdır. Şartı 4. 3 yaşlı İngilizler 2100 metre kum. Arkadaşlar 4 numara Perfect Effect Müslüm Çelik'le alternatif bankodur. Normal şartlarda bu grubu geçmesi lazım arkadaşlar. 4 numara Perfect Effect Müslüm Çelik'le alternatif bankodur. İki tane rakip önereceğim. Önceliği 6 numara The Night Hunter Ayhan Kurşun'la ve Arkül'de olsa 1 numara Sayın diyeceğim Uğur Temur'la. 4 alternatif bankomuzdur. Rakip 6 1. Saat 9.30'da 7. koşu Altılıyan son ayağıdır. Maiden 3 yaşlı Araplar 1400 metre kum. Arkadaşlar buradaki atım 1 numara Özgün Taş. Arkül'de olsa Ahmet Çelik'le ilk sırada önereyim. Daha sonra 3 numara Kırkçeri Nizamettin Demir'le. Arkadaşlar bu tay bir Uler temsilcisi. 14 gün evvelki yarışı izleyin arkadaşlar. Spiker 5 boydu da en azından bir 7-8 boy oyalandı yarışta. 6. oldu. Sonlarda güzel geldi arkadaşlar. Daha sonra 2 numara Canberk'e Vedat Demir'le. 4 numara Özel Irk Ayhan Kurşun'la. Daha sonra 5 numara Sarı Başak diyeceğim Ercan Çankaya'yla. 1, 3, 2, 4, 5 arkadaşlar. Arkadaşlar benim Adana üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğu atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın. Ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.